Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Assault Cube oynuyoruz. Adını tam telaffuz edemediğim bir oyun. Assault mu, Assault mu? İşte aşağıda linkini vereceğim, orada indireceksiniz. Bu oyun arkadaşlar herkesin indirebileceği bir oyun. Sıradan oyun yani, çok fazla büyük oyun değil. Çok az silah var işte. Bu var, bu var, bu var, bu, bu. beş silahımız var. Seçiyoruz, sonra alıyoruz biz. Ben bunu, dur bir dakika. Bunu seçmeyeyim ben. Böyle arkadaşlar oyunumuz var işte. Ee, bu oyunda arkadaşlar en savaşıyorsunuz zaten, şöyle ben bölüm açıyorsunuz, single player açıyorsunuz. Ee, işte takım maçı yapıyorsunuz, ondan sonra seviye seçiyorsunuz, işte kaça kaç olacak falan. Mesela iki iki mi diyoruz, sonra da işte şey yapıyoruz, bölüm seçiyoruz. Bu oyunu sevdiğim arkadaşlar e, en güzel yanı oyunda Minecraft gibi arkadaşlar e, şekil yapabiliyorsunuz, onu hemen göstereceğim. Ama ilk olarak e, nasıl yani onu söyleyeyim. Böyle yani savaş alanınızı kendiniz belirliyorsunuz. Buraya sandalye, buraya masa, onu bunu falan koyuyorsunuz böyle. Oyun gerçekten çok hoşuma gitti böyle. Adı sıra oynuyorum, canım sıkıldım. Bu gerçekten geçiriyor. Ee, ilk olarak savaşalım arkadaşlar. Sonra ee, şey yapacağız. Onu göstereceğim ben size. Başlıyoruz. Evet. Seçelim. Bu iyidir. Başlıyoruz. Evet, başladık arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle arkadaşlar, şu işte sağlık şeyi biliyorsunuz zaten. Böyle zırh alalım. Şöyle zırhımız yükselecek. Şu anda altta aslında zırhımız, canı falan var da mermi falan. Oha, aha geliyor geliyor. Geri zekalı. Evet arkadaşlar, şimdi ben şunları bir bombalayayım şöyle bir. Neredesin lan? Ah, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Mermi bitti, ne yapacağız? Aa, mermi geldi. Güzel. Şarjör bitti. Çok. Oo, oradaymış. Arkadaşlar oyunu çok iyi oynuyorum zaten. Onu da söyleyeyim de. Çünkü oyun bayağı alıştım ben. Uhu. Hepsini. Hepsini öldürdük. Aha, bir orada, bir orada, bir orada. Adamsı koç. İşte arkadaşlar böyle savaşıyorsunuz. Onu göstereyim. Aa, no diyelim bir dakika. Ölmek gerekiyor. Şur. Evet. Hemen onu gösteriyorum arkadaşlar.
Ee, şimdi arkadaşlar şu anda kimse yok. Teke tek teke tek oynuyorum. Şöyle göstereyim. Kimse yok zaten. Şimdi arkadaşlar hemen size şimdi bunu göstereyim, yani nasıl şey yapıyorsunuz falan. İlk olarak şöyle şöyle arkadaşlar buna bir buton var. O butona tıklayacağız. Şöyle mesela ben gösteriyorum. Mesela şimdi böyle yaptık ya, şimdi bir yer seçeceğiz. Mesela neresini seçelim? Buralar böyle uçuyor falan böyle. Yani bunu da işte savaşta yapabiliyorsunuz. Mesela ben buraya seçiyorum. Buraya tıklıyorum. Sağa basıyorum. E, map modüle tıklıyorum arkadaşlar. Burada işte platformlar var. E, işte şeyler var, bitkiler var, e, ofis var, sokak var, bilgisayar var, ev var. Mesela ben e, ofis seçiyorum. Burada ne var? E, ofis sandalyesi var. Onu tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya şey geldi. E, sandalye geldi. İşte sonra işte bu savaşlarımızda bu, bu burada bulunacak. Yani böyle savaş alanını kendin belirliyorsun. Bu özellik gerçekten bir harika. Yani onu da gösteriyorum. Şu, mesela buraya tıklıyorum. Bu sefer ee, ne koyalım buraya? Bu sefer arkadaşlar buraya bilgisayar kasası koyduk. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, burada da şey var zaten. Şu yerde. Bir tane daha yapıyorum mesela. Bir dakika. Yanlış yaptık. Hemen E'ye basıp tıklıyorum. Map'e tıklıyorum. Bu sefer şöyle laptop koyuyorum. Evet, şöyle bir laptop geldi. Gördüğünüz gibi bunun üstüne çıkabiliyorsunuz. Bir şey yapabiliyorsunuz. Üstüne oturup oynuyorsunuz. Böyle. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha bir şey göstereceğim. Burada arkadaşlar şey de yapabiliyorsunuz. Onu göstereyim. Böyle ağaç dikebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi, ama ağacı ortaya dikeceğim ben mesela. Buraya diktim. Buraya diktim. Buraya diktim. Pardon. Böyle arkadaşlar mesela ormanlık alan yapabiliyorsunuz. Savaş yeri belirliyorsunuz böyle. Ama buraya başka ağaç çeşitlerimiz de var. Onu da göstereceğim. Ee, bu biraz daha değişik değil mi? Bu biraz daha kapalı şu. Bu biraz daha toplu, biraz daha dağınık ağaç. Hemen gösteriyorum. Bir tane daha göstereceğim. Ofis. Hmm, böyle şey var. Klima oluyor bazen. Buraya girebiliyor muyuz? Ha, klima oluyor ya, ondan böyle klimalardan var. Bir tane başka ne vardı? Bir dakika, bir şey vardı. Ha. Bir de arkadaşlar en güzel özellik, benim en sevdiğim özellik plazma televizyon var. L C D televizyon var arkadaşlar, çok güzel ama. Zaten oyunun şu kube adı olduğu için herhalde öyle yapmışlar. Oyun gerçekten çok güzel. Baksana zaten şu anda görüyorsunuz zaten. Şöyle var arkadaşlar. Bir de ne vardı? Şey vardı. Bir dakika bir dakika. Şöyle böyle arkadaşlar e, sokak ışığı var. Şöyle sokak ışığı var. Böyle göz uçayım şöyle. Tavan arkadaşlar şey koyabiliyorsunuz. Onu size söyleyeyim.
Olmadı. Pardon. Ee, böyle lamba koyabiliyorsunuz. Mesela bir oyunda şöyle arkadaşlar, bir dakika. Böyle çöp kutusu var işte, koyuyorsunuz. Böyle arkadaşlar ev ya da sa- e, kendi savaş alanınızı belirliyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, bu videom bu kadardı. Burada size Minecraft'ın şeyini gösterdim. Nasıl ne Minecraft'ı ya? Ama çok benziyor Minecraft gerçekten. Şey hiç grafik hiç benziyor ama böyle yaratıcılığı herhalde Minecraft'ta esinlenerek alınmış arkadaşlar. Ona bir söyleyeyim. Ee, bunu ben seri, yani bu oyunu getirmeyi düşünüyorum. Bu oyunu her yere indirebilirsiniz. Oyun basit, büyük oyun değil. Zaten kendiniz anlamışsınızdır. Ee, bu videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.